Geldik Aralık, yani 3 enerjisi 12'den 3, yani 2 ile 1'in toplamı olan 3'ten bahsediyorum. Önce 2'nin enerjisi, sonra 1'e geçişten bir yolculuk bu. 2 ne demek? 2 bereket demek, bir farkındalık demek, arkadaşlık demek, dostluk demek, ilişkiler demek. Bir de başlangıçlar demek ve aynı zamanda 2'nin ve 1'in toplamı 3 olduğu için bir beceri, bir yetenek demek. Ne demek bu? Şöyle bir şey. Aralık ayında hep söylüyorum, 2026 zaten komple bizim için bir enerji ve 2026'ya doğru giderken Aralık bize şunu söylüyor. 4 enerjisiyle başlayacak. Yani Aralık'ın biri 4 enerjisiyle başlıyor ama Aralık'ın toplamı bir yeteneği temsil ediyor. Yani bize bir yetenek yüklenecek demek ya da bir yeteneğiniz varsa ortaya çıkacak. Daha çok görünür olmak, parıldamak, ışıldamakla alakalı harika bir vizyon geliyor. Bence bunu değerlendirin. Nasıl yapacaksınız? Birincisi rüyalarınıza çok dikkat edin. Çünkü rüyalar özellikle bu ay haberci. Fakat kimlere görünecek bu rüyalar? Birazcık daha fazla. Çünkü 3. çakramız sevgili arkadaşlar spiritüel bir çakra. Yani en psişik çakralarımızdan birisi. Bir insanı böyle anlattığımız zaman midem kabul etmiyor, midem almadı ya da işte çok midesizsin falan deriz ya. İşte bunun sebebi duygusal olarak bir hazmetme organı. Nasıl ki fiziksel hazmetme organımız mide, duygusal olarak da mide. İşte mide çakrasında şimdiye kadar sakladığınız, bastırdığınız birçok duygunun da ortaya çıktığı ama aynı zamanda da sizin bir yeteneğinizin görünür olduğu. Çünkü solar plexus diye de geçer. Yani güneşle alakalı ısıtan, sıcak, işte güneş nerede olursa olsun, ne kadar bulutun içinde de olursa olsun havayı bir şekilde ısıtıyor. İşte bizim de mide çakramız böyle. Yani kalpten mideye doğru inerken, kabulden hazmetmeye doğru giderken enerji bize 4 ile, yani ayın enerjisi 4 ile başlıyor ama ayın kendisi 3'ü temsil ediyor. Lütfen dualarınızı çoğaltmayı ve bir yeteneğinizle alakalı bir başlangıç yapmayı ve bunların içerisinden geçerken de hazır bir yeni ay sürecini bitirmiş olarak devam edeceğiz oraya ve yeni bir yıla doğru giderken, yeni yıl zaten hatırlıyorsunuz ne diyoruz? Hep biri temsil ediyor. Lütfen rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü 4'ten 1'e doğru bir gidiş var bu arada. Yani hafta 4 ile başlıyor ve 1 ile bitiyor. Bunun içerisinde çok fazla bilgi var. Tabii buraya sığmayabilir ama bunu numeroloji eğitimi alanlar çok iyi biliyor ne demek istediğimi. 4'ün dengesi sizi bir sonuca, bir başlangıca götürüyor ki ayın sonuna doğru zaten bunu fazlaca hissedeceğiz. Aralık bitişinde Ocak bize zaten direkt bir enerjisiyle geliyor. Lütfen rüyalarınızı not edin ve birazcık daha fazla çalışma yapın. Ben size bunları hikayelerde paylaşacağım. Ve lütfen, lütfen, lütfen kendinizi başkasından değil, kendi iç motivasyonunuzu geliştirin.